Sana söz veriyorum. Her şey çok güzel olacak. Düşünsene bir kere. Yakalanma korkusu olmadan gidip baş başa kalabileceğimiz bir ev. Bizi hiç kimsenin bulamayacağı bir ev. Hı? İstersen daha büyüğünü, daha güzelini satın alırım sana. İçini de senin zevkine göre döşeriz. İstersen böyle deniz manzaralı, istersen orman manzaralı. Böyle yeşillikler içinde. Böylece ben de bütün stresimi atmış olurum. Hem dışarıdaki hem de evin içindeki güzel manzarayla.
Ne dediği de tam anlaşılmıyor ki. Ev dedi, manzara dedi. Halil Bey yatırım peşinde herhalde. Neslihan Hanım'la mı konuşuyor acaba? Belki de telefonla konuşuyor. Ben gireyim ne olacak ki, en fazla yarın gel der. Halil Bey, rahatsız ettim.
Halil, Ahmet bu. Tamam, sakin ol. Hadi saklan. Ahmet, hayırdır? Acil bir durum mu var?
Kusura bakmayın Halil Bey. Sesinizi duyunca rahatsız ettim.
Ha, telefonla konuşuyordum. Sen ne duydun ki?
Ee, yok bir şey duymadım. Ben Ardiye'nin anahtarını arıyorum da her yere baktım ama bulamadım. Bir şeyler kaldırmam gerekiyor depoya. Siz yerini biliyor musunuz? Sizde mi acaba?
Yahu Ahmet, gecenin bir yarısında bütün derdim bu muydu Allah aşkına? Yok bende anahtar falan. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Koskoca konak. Ardiye'den başka koyacak yer mi yok? Git başka bir yere koy.
Tamam o zaman ben öyle yapayım. Rahatsız ettim tekrardan, kusura bakmayın. İyi geceler.
İyi geceler abi.
Gitti mi?
Gitti gitti de. Aşkım, sen bize ait bir ev olsun istemiyorsun ama az kalsın yakalanıyorduk. Seninle konuşmamı duymuş.
Ne? Duymuş mu? Halil ne kadarını duymuş?
Tamam, sakin ol Filiz. Telefonla konuşuyordum dedin. Zaten bir şey anlamamış.
Aklım çıktı ama ya.
Görüyorsun işte. Burada bize rahat yok. Yani her köşe başından biri çıkıyor. Neslihan olmazsa Ahmet bitiyor dibimizde. Bizim bir evimizin olması şart.
Tamam haklısın. Ya ben de bu evde sürekli diken üzerindeyim. Ben de bu durumdan memnun değilim. Hatta senden daha çok korkuyorum yakalanacağım diye. Ama ne yapayım işte? Gururum izin vermiyor. Yani kendimi kapatma gibi hissetmekten korkuyorum. Ya resmen metresin olmayı kabul ediyorum Halil. Yok. Yok olmaz. Olmaz. Ev mev olmaz. İstemiyorum.
Of Filiz ya, of. Yani şu düşündüğün şeylere bak.